Kadına şiddet ve kadın cinayetlerinin önlenmesi, kadın emeğinin değerlendirilmesi konularında araştırmalar ve çalışmalar yapmak üzere kadın meclis üyelerinden oluşan bir komisyon kurulması yönünde Ardeşen Belediye e, Meclisi'ne bir önerge verilmiştir ve önergede e, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Peki bu görüşme esnasında meclis üyelerinin ve Sayın Başkan'ın tavrı nasıldı?
E, gayet olumlu yöndeydi. E, e, her türlü desteği vereceklerini belirttiler. Buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. Belediyede dört meclis, e, kadın meclis üyesiyiz. E, bu komisyonu kurmamızdaki amaç da şiddet gören kadınların e, mağduriyetlerini gidermek, e, onlara yardımcı olmak amacıyla böyle bir komisyonun kurulmasına karar verildi ve bu komisyonu e, İYİ Parti e, meclis üyemiz Fatma Özyurt e, ve e, birlikte e, karar verdik. E, dolayısıyla da A K P e, belediye meclis üyelerinin de katılımlarıyla çok daha güçlü e, bir komisyonun çalışmaları olacağını düşünüyorum. E, şimdi küçük bir araştırma yaptım. E, emniyete gittim. E, Ardeşen'de, yöremizde şiddet gören kadınların sayısını öğrenmek istedim. E, ve ayda on beş kadın e, şiddet gördüğünden dolayısıyla emniyete başvuruyor. E, bu sayı e, yadsınmayacak kadar çok fazla bana göre. E, yani e, ve emniyet neler yaptıklarını sordum. Sosyal hizmetlere yönlendirdiklerini, e, işte koruma altına alındıklarını e, ve bazılarını da e, evlerine yönlendirdik, iyileştirdiklerini ve e, aralarında uzlaşma sağladıklarını ve evlerine gönderdiklerini söylediler. E, bu düşündürücü bir rakam. E, Ardeşen'de on beş ayda on beş kadın şiddet görüyor. E, bunun bir de söylenmeyen, yani e, çekinen kadınların olduğunu düşünüyorum. E, o zaman sayı bayağı bir yüksek oluyor. E, dolayısıyla biz bu komisyonda e, kadınların susmaması adına, seslerini daha gür çıkarmaları adına böyle bir komisyonda gerekirse psikologlarla, gerekirse e, psikiyatristlerle e, onlara yardımcı olacağımızı, destek vereceğimizi söyleyerek belki e, onlara e, dokunmuş oluruz, yardımcı olmuş oluruz diye düşünüyorum.